Son yıllarda önemi giderek artan AIDS ile ilgili konuşmak istiyorum. Ülkemizde iki bin yirmi üç yılı itibariyle kırk bir bin yedi yüz AIDS vakası bildirilmiştir. Dünyada otuz dört milyon AIDS vakası vardır ve bunların üç milyonu on beş yaşın altındadır. Buradan da gördüğünüz gibi önemli bir sorundur ve bu konuda bir takım yanlış intibalar edinilmiş toplumda. Sağlık personeli bile dokunarak AIDS'in bulaşacağını düşünmekte. Onun için toplumun farkındalığının artırılması, neyle bulaştığının bilincinin güzel yerleştirilmesi lazım. AIDS cinsel yolla bulaşan, özellikle son yıllarda homoseksüelite arttığı için homoseksüellerde daha fazla yayılan, ayrıca kan yoluyla bulaşan ve de enfekte anneden bebeğine hem intrauterin olarak hem de emzirme ile bulaşabilen bir hastalıktır. Son yıllarda tedavi konusunda gelişmeler o kadar iyi noktada ki hastalar sağlıklı kişilerle aynı ömrü yakalayabilmektedir. Yeter ki H I V ile ilgili testler yapılsın. Birçok kişi kendilerinin yaftalanacağını düşündüğü için H I V testini yaptırmamakta. Oysa ki şüpheli cinsel teması var ve bu konuda içinde kuşku taşıdığı halde pozitif çıkarsa yaftalanırım, herkes benden bahseder diye gidip AIDS testini yaptırmamaktadır. H I V virüsü vücuda alındıktan sonra uzun bir süre sessiz dönem yaşanır. Daha sonra ise bağışıklık sistemini tamamen çöktürerek hem kanserler hem de bağışıklığın bozulmasıyla ölümcül olabilir. O nedenle bu sessiz dönemde tek belirti, tek anlayabileceğimiz nokta H I V testinin yapılmasıdır. Bu şekilde şüphesi olanlar, hatta şüphesi yoksa bile kendisine başkasının bulaştırabileceğini, eşinin bulaştırabileceğini düşünerek Avrupa ülkelerinde yılda bir diyor ama bizde yılda bir biraz fazla gibi düşünsek de iki üç yılda bir H I V testini yaptırmalarını öneriyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim.